Başkanım, komutanım ne yapacağız diyor. Diyor ki bana diyor bir de Alman ırkı yaratın, tamam mı? Safkan Alman ırkı yaratın. Nasıl olacak falan diyorlar. İşte hani rengi ne olsun, saçın ne rengi olsun falan diye. Bu şeyi duymuş. Bu Avrupa devletlerine savaşıyor ya. Fenerbahçe'nin ününü duymuş. Demiş ama demiş Anadolu'da demiş bir de takım varmış, futbol takımı. Bu futbol takımı bu Avrupa devletlerini dize getirmiş. Bunun sayesinde bir orada bir milli devlet kurulmuş. Ben demiş işte Almanların saçı sarı, gözleri mavi renk olsun. Yani sarı lacivert ya. Sarı saçlı lacivert gözlü adam, Alman yaratın diyor. Adam diyor komutanım diyor lacivert renk olmaz ama en fazla mavi renk olur. Tamam demiş. Ha lacivert, tamam mavi. Sonuçta Fenerbahçe olacak. Hani orada Fenerbahçe üzerinden bir milliyetçi şeyi vermeye çalışıyor. Mesajı vermeye çalışıyor. Abi gidiyorlar dünyanın en yakışıklı adamını buluyorlar. Dünyanın en güzel kadınını buluyorlar. Dünyanın en güçlü erkeğini buluyorlar. Bütün herkesten biraz DNA molekülleri alıyorlar. Bu antropoloji merkezinde safkan Alman ırkı yaratmak için çalışmalara başlıyorlar. Burada kobay olarak bir kedi üzerinde deniyor. Kedi üzerinde bu deneyi yapıyorlar. Kedinin gözünde o sarıyla mavi karıştığı zaman yeşil oluyor ya. Gözünün birisi mavi, birisi yeşil oluyor. Yani orada gözünün bir rengini kaçırıyorlar. Hitler buna öyle bir sinirleniyor, öyle bir kızıyor ki Allah belanızı versin diyor. O bilim adamının kafasını uçuruyor. Kedi de diyor ne yapalım? Ulan diyor ben diyor biraz onda hayvan sevgisi, sanatçı manatçı ruhu var. Ay hayvan sevgisi de var. Diyor ki yani kediler daha diyor dürüst, daha sadık diyor, sadık falan diyor. Ama diyor bu nankör kedi diyor. Bu diyor bize ihanet etti, davaya ihanet etti. Ben diyor bunun canını bağışlıyorum ama bunu sürgün edin. Van'a. Kedi geliyor Van'a sürgün oluyor. Van kedisi çıkıyor oradan. Öyle işte. <laughs>
Sonu biraz şey bitti. Öyle işte derken.
Ya öyle işte orada Van kedisi orada doğuyor.
Çünkü
İşte İkinci Dünya Savaşı kaybediliyor. Avrupa devletleri kazanıyor. İngilizler, işte Britanya kazanıyor vesaire.
telefon.
Öyle işte. <laughs>